Merhabalar ve yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün çok değişik ve farklı bir formatla karşınızdayım. Böyle ilk defa kendime böyle bir kulis falan kurdum. <laughs> Böyle ışıklı mışıklı. Çünkü size bugün şunu göstermek istiyorum. Kesinlikle reklam değildir. Ben bu ürünü kendim aldım. Onu da önceden belirtmek isterim. Sadece bu tür videoları da sevdiğim için hani birlikte ilk defa bir şeyi açmak, sonra ilk defa birlikte denemek. E, bu tarz videoları sevdiğim için bunu yapabilirim diye düşündüm. O yüzden e, bugün size bu aleti göstereceğim. Bu bir saç düzleştiricisi ama böyle taramalı düzleştirici. Görüyorsunuz komple paketli, daha hiç denemedim. E, bugün geldi. Şimdi paketini önce bir birlikte açalım. Nasıl bir şeymiş bakalım. Şimdi ben niye böyle bir şey sipariş ettim? Ben saçlarımı her yıkadıktan sonra düzleştiren birisiyim. Bazen de düzleştirmiyorum. Ama o zaman da topuz halinde geziyorum. Yani saçlarımı topluyorum o zaman da. Çünkü kıvırcık saçı kendimde beğenmiyorum. Benim saçım da çok kıvırcık. Yani sürekli saçımı düzleştiriyorum. Bu normal saç düzleştirici aletlerle de artık hiç baş edemiyorum. Yani aslında kullandıkça insanın eli alışması gereken bir şey ama ben kullandıkça elim gitgide soğuyor o aletlerden. Bir de saçımı çok fazla yıprattığını düşünüyorum. Bir de benim saçlarımı düzleştirmek için gerçekten çok ısı açmam gerekiyor. Bu sefer de o düzleştiriciler böyle saçları böyle aralarına alıyorlar ya, daha çok yaktığını düşünüyorum. Bununla öyle olmayacağını ümit ettiğim için bunu sipariş ettim. Bunu denemek istedim. Şimdi paketi açar açmaz karşıma çıkan ilk şey şöyle bir şey. Boncuklu bir şey. Çanta ama çekince komple hepsi çıkıyor zaten. Ben bunu Amazon'dan e, sipariş ettim. Şöyle göstereyim tekrar. Micro Pure Ionic Hair Straightener Brush. Fast Brush Your Hair Straight yazıyor üstünde. Şöyle. Ben bunun bunun fiyatı ne kadardı? Onu da söyleyeyim hemen. Bunun fiyatı otuz dokuz doksan dokuz. Yani çok da ucuz bir ürün değil aslında. Saç düzleştiriciler genelde böyle on beş euro, yirmi euro, yirmi beş euro o civarlarda oluyor. otuz dokuz doksan dokuz bence biraz ortalama fiyat kategorisine girmeye başlıyor zaten. Sonra yanında şöyle bir eldiven var. Eldivene pek ihtiyacım olacağını zannetmiyorum.
Ee, maşaların yanında da genelde böyle eldivenler oluyor ama ben hiç kullanmadım bugüne kadar. Sonra gelelim asıl meseleye. Şu çantanın içinde de düzleştirici. Şimdi benim ümidim gerçekten hızlı bir şekilde saçlarımı düzleştirmek. Şöyle bir fırçası var. Şöyle. Buradan açıp kapatılıyor. Ayarlar da buradan. Şöyle. Kablosunun uzunluğu nasılmış? Bir de ona bakalım. Kablo bayağı uzun. İdare eder. Şurası böyle dönmeli. Bu da iyi. Şimdi ben bunu aslında direkt şa- şarja diyecektim. Ben şimdi bunu direkt prize takıp çalıştıracağım. Direkt de başlayalım yani. Lafı fazla uzatmaya gerek yok bence. Evet, prize taktım. Şimdi burada direkt off yazıyordu. Yazıyor hala. Kamerada görünmüyor sanki. Şimdi şu açma düğmesine basacağım. Kamerada sanki görünmüyor. Siz görebiliyor musunuz? Bakalım. Neyse. Ben bunu şimdi en üst ayarına getireceğim. Bu iki yüz otuz dereceye kadar ısınabilen bir saç düzleştiricisi. Ve iki yüz otuz derece gerçekten benim saçımda maalesef lazım. Yani ben yoksa saçımı istediğim gibi düzleştiremiyorum. Evet. Şimdi bu aslında hemen ısındı bile. Şunu şöyle bir kenara koyayım. Saçımı daha iyi bir şekilde ayırayım. Şimdi benim e, hızlı düzleştirmenin yanı sıra görüyorsunuz saçlarım sadece kuruttum. Ne kadar pofuduk bir saçım var. Yani gerçekten aşırı kabarık bir saça sahibim. Yani bunu ben istediğim kadar gitgide daha da kabartabilirim <laughs> yani. Şimdi benim isteğim e, hızlı bir şekilde yapmanın yanı sıra e, bir de saçımı çok çok bölmemem. Yani üç kere de bu işi bitirirsem çok güzel olur benim için. Şuradan ayıracağım. Şimdi önce bir alt kısmını yapalım.
Şimdi saçı şöyle alıp da şöyle taramaktan ziyade bence saçı şöyle alıp şununla böyle alttan girip saçı iyice dibine kadar yapıştırıp sonra böyle taramak daha mantıklı sanki. Bir de şöyle bir şey de var. Yanlış anlamayın. Hani saçımı düzleştirmek istiyorum ama böyle dümdüz bir saç istemiyorum. Pırasa gibi olsun onu da istemiyorum. Ama saçlarım ama saçlarımın bu şu kabarıklığı gitsin. Yani benim en çok istediğim şey bu aslında. Evet, şimdi bu tarafı düzleştirdim. Görüyorsunuz yani farkı. Şimdi çok enteresan olan bölümler nereler biliyor musunuz? Şu saç dipleri. Onu yapabilecek mi? Yapıyor. Gerçekten de oluyor. Bir de görüyorsunuz, bir bu şekil tarıyorum. Bir de öbür şekil tarıyorum. Yani ikisini bir yapıyorum bir şekilde. Ama gerçekten e, saçı böyle düzleştirmek çok çok daha kolaymış. Saçımın yarısını düzleştirdim bile. Dediğim gibi böyle çok pırasa gibi dümdüz saç istemediğim için bu benim için komple yeterli. Şimdi ne deneyeceğim biliyor musunuz? Üç kere de demiştim ya, aslında dört kereye bölmem lazım aslında şu an. Ama ben şimdi bu ürünü tam test edebilmek için şu geri kalan saçımı komple tarayacağım.
Sanki yoruldum biraz ama saçım baya baya düzleşti. Keşke bir de saate de baksaydım. Bir de böyle taraması eğlenceli oluyor. Yani insanı, e, insan sıkılmıyor bunu yaparken. Öyle söyleyeyim. Şimdi şöyle o köşeleri yaparken ama şunu yapmak gerek. Onu da söyleyeyim. Şöyle saçı tutup oradan böyle dipten girmek lazım. Yani iste-, bunu almak isteyenler için direkt böyle bir tüyo da verebilirim. Yani şu saç diplerini yapmak için saçınızı şuradan şöyle tutun ve tam dipten girin. Şimdi saçımı bayağı düzleştirdim. Şimdi şuraları görüyor musunuz bilmiyorum. Şuradaki kıvırcıkları, onları da şimdi düzleştirmeye çalışacağım. Ve oldu. Bir çekmede oldu gerçekten. Evet, bana sorarsanız bitti. Saçımı komple düzleştirdim. Keşke saate de baksaydım. Gerçekten çok enteresan olurdu. Yani kaç dakikada yaptım, kaç dakikada bitirdim. Bunları bilmek de çok güzel olurdu. Şimdi normal bir düzleştiriciye karşı kazanabilir mi bu ürün, kazanamaz mı? Bence kazanır. Çünkü hem tarıyorsunuz hem düz-, düzleştiriyorsunuz. İkisi, bunların ikisini aynı zamanda yapıyorsunuz. Dediğim gibi ben önceden iki tane bir şey tutuyordum elimde. Hem düzleştirici tutuyordum hem tarak tutuyordum. Yani sürekli böyle çalışıyordu kollarım. Ve düzleştiriciyle istediğim sonucu alamıyordum sanki. Bununla sanki daha böyle, e, saçlar daha hacimli, daha böyle doğal, düz oldu. Bence bana <laughs> sorarsanız. E, ve daha parlak oldular sanki. Şimdi sizin benim aynada gördüğüm parlaklığı siz görebiliyor musunuz bilmiyorum ama, e, kesinlikle daha parlak oldular.
Düzleştiriciyle düzleştirdiğim zaman böyle saçlarım mat oluyordu. Sağlıksız görünüyorlardı. Valla ben bu ürünü beğendim. Eğer siz de denemek isterseniz, benim e, fikrime güveniyorsanız eğer, e, kesinlikle tavsiye ederim. Bir deneyin derim yani. Evet, umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Eğer bu tarz videoları beğeniyorsanız, benden daha fazla görmek istiyorsanız lütfen yorumlara yazın. Ve denememi istediğiniz başka ürünler varsa onları da muhakkak yorumlara yazın. Belki ben sizin için denerim o ürünleri. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.